Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere, yurt içi yurt dışı herkese kucak dolu selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ben yine bahçedeyim. Gene böyle gelincik otu toplayacağım arkadaşlar. Bunları da inşallah mücver yapmayı düşünüyorum. Gelincik otundan mücver süper oluyor arkadaşlar. Nasıl olduğunu da sizlere göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın bu da gelincik otu. Bu da gelincik otu. Bunun yaprakları daha böyle ince, narin. Bununkiler biraz daha böyle kalın olmuş. Evet bakın bunun köklerinin şöyle saplarının rengi biraz daha böyle bordaya kaçıyor arkadaşlar. Yani gelincik otunu, bu da gelincik otu arkadaşlar. Böyle güneşte rengi değişebiliyor. Sizleri böyle gördüğünüz zaman tanıyın diye iyicene böyle yakından gösteriyorum arkadaşlar. Evet, senede bir kere iki kere de olsa yemelisiniz. Çok faydalı arkadaşlar. Bakın bunun yapısı da daha bir farklı. Bu da gelincik otu arkadaşlar. Evet, burası benim hobi bahçem. Bu sene gelincik otundan çok bereketliydi. Bakın bu da gelincik otu. Bunun da yaprakları daha ince, daha kibar. Şöyle. Arkadaşlar bunlardan geçen gün mücver de yaptım. Harika oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, bulduğunuz yerde hiç kaçırmayın, alın. Çok değerli arkadaşlar. Pazarlarda falan satılıyor. Bakın bununki de daha bir farklı, daha bir değişik. Böyle. Çok tazecikler, çok körpeler. Süper arkadaşlar. Çok güzel büyümüşler. Evet bakın bu da daha bir farklı.
Evet, lahanalarım büyüyor arkadaşlar. Şöyle körpecik körpecik büyüyorlar. Bakın arkadaşlar, bu da gelincik otu. Bak, bunun da yaprakları böyle kızarmış. Bakın. Aslında körpecik ama yaprakları böyle bu rengi almış. Güneşten dolayı herhalde. Bakın. Bu da körpecik. Bunun rengi de böyle. Bu da gelincik otu. İşte çok tanımak, iyi tanımak gerekiyor arkadaşlar. Böyle sizlere yakından gösteriyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Bu da, şu da gelincik otu. Bunun böyle sap kısmı böyle mora dönmüş. Bakın aynı yanında bu da gelincik otu arkadaşlar. Bakın. Bunun rengi de böyle yemyeşil. Bunun rengi böyle. Bunların ikisi de gelincik otu arkadaşlar. İkisi de tazecik. Ama bu böyle bu rengi almış sapları. Evet, altı da böyle yemyeşil arkadaşlar. Bakın bu da, bunun rengi de daha bir değişik. Tam kızarmamış. Bakın hemen yanında bu. Bunlar böyle gelincik otu değerli arkadaşlar. Yani renginin bazının şöyle sap kısımları mora kaçabiliyor. Bakın arkadaşlar. Yan yanalar işte gelincik otu, gelincik otu. Böyle kimisinin yaprakları çok ince olabiliyor. Bakın ikisi de gelincik otu arkadaşlar. Bakın bunun rengi de daha bir açık açık yeşil. Arkadaşlar bakın kökleri böyle elimi boyuyor. Şuradan çıkan sular şöyle şu sular insanın elini boyuyor böyle. Kırmızı renk oluyor. Kınalanmış gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü bahçemin bereketi de bunlar. Sepetimi doldurdum. Allah bin bereket versin. Arkadaşlar lahana tohumu ekmiştim. Böyle minik minik çıkıyorlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, bunlar lahana tohumu. Yavru bebek. Evet arkadaşlar. Baklalarımın çiçekleri. Baklalar çiçekte. Evet, bakla bilen var mı bilmiyorum. Böyle baklaların çiçekleri çok güzel oluyor. Böyle baklalarım da dibinden böyle bebek verdi arkadaşlar.
Evet, bahçemde böyle yeniden gelincik otları çıkıyor. Bunlar da böyle bebek gelincik otları. Yani bu sene bahçem bereketli arkadaşlar. Tekrar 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 büyüyorlar. Evet, bakar mısınız? Bu da bebek. İşte böyle. Bir sürü bebek daha çıkıyor bahçemde. Bir sürü. Bakın arkadaşlar, bu da bebek gelincik otu ama bunun yaprakları da kızarıyor. Bakın bu da gelincik otu bebek, bu da yeşil. Bakın sarımsakların içinde de çıkmış. Bunun rengi de böyle morarıyor. Bunun rengi böyle. Bir tane burada yabani marul var arkadaşlar. Bu da yabani marul. Evet, bahçem çok bereketli. Böyle bir sürü daha gelincik otu çıkıyor inşallah arkadaşlar. Evet, sarımsaklarım böyle büyüyorlar. Baklalarım. Evet, bu baklaların çiçekleri benden size gelsin arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Her güzellik bize sunulmuş. Hep bunlar diplerinden bebek veriyor böyle tekrar. Evet, böyle kenarda da gelincik otları çıkmış arkadaşlar. Bak bunlar böyle. Bunları almayacağım. Bunlar artık inşallah çiçek açacak. Bunlar tohum olacak. Seneye tekrar tohumları dökülecek. Seneye tekrar olacak inşallah.
Arkadaşlar, bahçeden topladığım gelincik otlarıyla mücver yapacağım inşallah. Bu arada sesim için özür diliyorum. Rahatsızım arkadaşlar. Boğazlarım ağrıyor. 10 gün önce yaptım arkadaşlar mücver. Çok güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istiyorum inşallah. Arkadaşlar, şimdi bu gelincik otlarımı ince ince kıyacağım. Ben bunları böyle temizledim. Sarı yapraklarını güzelce yıkadım. Sirkeli suda beklettim arkadaşlar. Yani böyle bütün yıkamak daha güzel oluyor. Şimdi böyle kıyabildiğim kadar ince kıyacağım. Evet arkadaşlar, böyle köklerini kestim. Çok güzel körpecik. Bunlar benim hobi bahçemde yetişiyor. Bu sene çok bereketliydi arkadaşlar. Allah'a binlerce, binlerce kez şükürler olsun. Bu sene çok oldu. Çok bereketliydi. Arkadaşlar, doğradığım gelincik otuna şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekiyorum. Şöyle güzelce elimle öldüreceğim bunları böyle.
Evet arkadaşlar, iyicene ezdim tuzla. Arkadaşlar mücverimizin sosu için şöyle bir bardak süt. Süt koyunca arkadaşlar yağ fazla emmiyor kızartırken. Fazla yağ çekmiyor. Şöyle 3 tane de yumurta. Burada da pul biber, kabartma tozu, karabiber. Hepsi de birer çay kaşığı. Şöyle bunu da ekliyoruz. Güzel yine çırpacağız arkadaşlar. Şimdi bu sosumu aldığı kadar un ekleyeceğim arkadaşlar. Tepeleme 5 kaşık un aldı arkadaşlar. Şimdi buna gelinciklerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Tuz eklemeyeceğim çünkü gelincikleri tuzlu oldum ya, bir daha tuz eklememe gerek yok. Şimdi bunları güzelce birbirine böyle harmanlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir güzel karıştırdım. Şimdi kızartma aşamasına geçeceğim. Arkadaşlar toplamda 6 kaşık un ekledim arkadaşlar. Sonradan bir kaşık daha ekledim. Gözüme az geldi. Şimdi kaynayan ısınan yağımıza böyle mücverlerimizi ilave ediyoruz. Evet, kanalıma yeni gelen arkadaşlarım geldi oldu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada sesim için tekrar özür diliyorum arkadaşlar. Test yaptırdım çok şükür. Negatif çıktı. Evet, böyle kızaranları çeviriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kızaranları alıyorum. Şöyle servis tabağına. Bu yağ çekmiyor sütlü olduğu için. Dereotu da olsaydı arkadaşlar, evde dereotu yoktu. Dereotu da katacaktım içine. Dereotu da çok güzel yakışıyor biliyorsunuz mücverlere. Evet arkadaşlar, mücverlerimiz bakar mısınız? Çok güzel pişti. Nefis. Harika oldular arkadaşlar. Şimdi ben böyle sarımsaklı yoğurt koyacağım.
Bu şekil. Şöyle biraz da nane. Arkadaşlar, Ramazan-ı Şeriflerinizi en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinizi Allah'a en güzel yere emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Tekrar sesimden dolayı özür diliyorum. Hoşça kalın.